Ankamat'tan herkese selamlar arkadaşlar. Konsept üç ile devam ediyoruz ve bizi beğeniyorsunuz ve arkadaşlarınıza bizden bahsediyorsunuz. Arkadaşlar konsept üç, bu konseptin P D F'ini linke koyduk. Oradan takip edebilirsiniz bizi. Evet, konsept üçte tam sayılardayız arkadaşlar. Doğal sayılar ve tam sayılar yani. Ve burada da farklı değerler, en büyük değer, en küçük değer, bunlarla ilgileniyoruz. Örneğimiz de bununla ilgili. Şimdi bunlarda sayılara aşina olmak önemli. Yani zaten ileride göreceğiz E B O B'da, E K O K'ta. Ama genel olarak sayıların çarpımları, katları, oranları, bunları bilmemiz gerekiyor. Şimdi bu örnekte konsept ikide bahsetmiştik arkadaşlar. Çarpımları sabit olan iki sayının toplamı en büyük hangi durumda olur, en küçük hangi durumda olur? Ona tekrar bakalım. Ve unutmayın arkadaşlar, bu soruları gözünüzde büyütmeyin. Çok soru çözdükçe zaten rahatlıkla alışacaksınız. Şimdi burada ne diyor? X artı Y artı Z'yi en büyük seçeceğiz. Veyahut da en küçük seçeceğiz. Bu üçünün toplamının hangi durumlarda olur? Ne demiştim ben size? Bu tarz sorularda hep marjinal yerlere bakın. Yani çözümü ya en uçlarda arayın ya da birbirlerine en yakınlarda arayın. Şimdi e, şuna bakalım. X çarpı Y yirmi dört. Şimdi o zaman X yerine bir de şunlar da önemli. İkisi de pozitif olacak. X ve Y. X yerine bir alayım. Y kaç olacaktır? yirmi dört olacaktır. Şu anda en uçta çalışıyorum. Y çarpı Z için de arkadaşlar şöyle yapalım. Ee, Y'yi kaç aldım? Pardon, Y ikisinde ortak. Dikkat et, evet yanlış yaptık. Y ikisinde eğer ortaksa e, şöyle düşüneceğiz. İkisinde ortak olan ne olmalı? Bir de en uç yaptığımız zaman tam tersi yapmamız gerekiyor. Şunu silmeme izin verin. Evet, o zaman Y her ikisinde olacaksa Y bir olsun. X kaç olacak? yirmi dört. Y burada bir olursa Z kaç olacaktır arkadaşlar? on sekiz olacaktır. Şimdi baktığımız zaman nedir? Bu uçlarda değil mi? Toplamı kaç olacaktır? otuz, kırk iki, kırk üç olacaktır. Bak en büyük oldu. Şimdi diğer durum neydi? Birbirine en yakın seçecektik. Birbirine en yakın seçerken Y ikisinde ortak olduğu için aklıma hemen ne gelecek? O B E B gelecek değil mi? Yani her ikisinin de çarpanı olmalı. Ya da her ikisinin de böleni olmalı Y. Ve birbirlerine en yakın seçeceksem bunların en çok olması gerekiyor. Yani en büyük ortak bölen düşünebiliriz. on sekiz ile yirmi dördün ortak böleni nedir? Hemen zihinden yap, nedir? altıdır. O zaman Y'yi buradan altı seçiyorum. Y altı ise X dört olacak. dört kere altı yirmi dört. Y'yi kaç seçtim? altı seçtim. O zaman on sekiz Z kaç olacaktır? üç olacaktır. Buradan da toplarsak ne olacak? on, on üç olacak. Bakın on üç o zaman en küçük değeri on üç. En büyük değeri de kırk üç bulunur. Anlaşıldı mı? O zaman çıkartacağımız sonuç ya uçlara bakacağız ya ortalara bakacağız ve buradaki şeylere de e, ifadelere de dikkat edeceğiz.
Evet arkadaşlar, bu soru tipi ÖSYM'nin sevdiği soru tiplerinden. Yani x ile y'yi bir denklem içerisinde vermiş ve x ile y nereden geliyor? Tam sayılardan geliyor. Şimdi bu tarz sorularda ben genelde şöyle yaparım. En büyük katsayılı terimi yalnız bırakmaya çalışırım. Yani o zaman ne olacak? üç y eşittir yirmi beş eksi iki x olacak. Y'yi yalnız bırak. Y eşittir yirmi beş eksi iki x bölü üç olacak. Şimdi tam sayılarsa eğer işimiz kolay, hayat kolay. Şimdi öyle bir şey düşüneceğim ki eğer y tam sayıysa şu ifadenin üçe bölünebilmesi gerekiyor değil mi? Yani bu ifade üçe bölünecek ki tam sayı olsun. Yani buradaki espri bu. Şimdi x de tam sayı olacak. O zaman hemen x ve y için böyle küçük bir tablo yapabiliriz. X'i en küçükten başlatalım. En küçük ne olabilir üçe bölünebilmesi için? bir olur mesela. iki, yirmi üç. yirmi üç üçe bölünür mü? Pardon, olmaz değil mi? bir olmaz. Evet. X yerine iki yazarsam dört, yirmi bir bölünür. O zaman x yerine iki yazarsak dört, yirmi bir, yirmi bir bölü üç ne yapar? yedi yapar. Y yedi oldu. Şimdi bundan sonraki espri şu arkadaşlar. X'i bulduktan sonra şimdi buradaki ritmik olaylar üçer üçer, yani üçün katı üçün katı. O zaman şöyle yapabiliriz. X'in bundan sonraki gelecek durağı beştir. beş kere iki on. yirmi beşten onu çıkart on beş. on beş bölü üç beş. Bakın ritmik olarak gittik. iki, beş. Bir sonraki üç eklersek sekizdir. X yerine sekiz yaz. sekiz kere iki on altı. yirmi beşten on altı çıkart dokuz. dokuz bölü üç üç. Evet. Bir sonraki durağı ne olacaktır? on bir olacaktır. X yerine on bir yazarsak yirmi iki. yirmi beşten yirmi iki çıktı üç. üç bölü üç bir. Evet. Bir sonraki durağı on dört. on dört yazarsak yirmi sekiz. yirmi beşten yirmi sekiz çıktı. Eksi üç. Eksi üç bölü üç eksi bir. Ama dıdıt dıdıt diyor bu. Niye? Çünkü z'i tam sayılar pozitiften alacağız. O zaman diğer türlüsü olmaz. Şimdi x çarpı y kaç farklı değer alır? iki kere yedi on dört. beş kere beş yirmi beş. sekiz kere üç yirmi dört. bir kere on bir on bir, bir, iki, üç, dört. O zaman dört farklı değer alır. Evet arkadaşlar, bu soruda ne soruluyor? X ile Y, Z pozitiften geliyor. Pozitif tam sayılardan. Evet. X kare eksi y kare nedir? X kare eksi y kare? iki kare farkı. Eşittir yirmi üç. Nedir yirmi üç? Asal sayı. X çarpı y. Nedir x çarpı y? Çarpma sayısı. Arkadaşlar bakın, bir soruda ÖSYM'nin en sevdiği kavramlar bir arada. iki kare farkı. ÖSYM kurulduğundan bugüne kadar sekiz yüz yetmiş beş bin elli kere bu iki kare farkı sorulmuştur sınavlarda. Asal sayı belki bir milyon kere sorulmuştur. Z pozitif. Ne demek istiyorum? Bunlar çok önemli kavramlar. Bunları artık içselleştireceksin. Şimdi x kare eksi y kare Allah'ın emri. X eksi y X artı Y eşittir yirmi üç. Bak şiir akmalı. Yani bunu gördüğün zaman parçalayacaksın iki kare farkı. Bir eksilisi bir artılısı. yirmi üç. yirmi üç nedir? Asaldır. Asal nedir? Asildir. Yani bir çarpı yirmi üç olacak. Niye? Çünkü x de pozitif, y de pozitif. O zaman kendiliğinden şiir seni çağırsın. X artı y yirmi üç olacak. X eksi y de bir olacak. A. Bu da en önemli iki bilinmeyenli birinci dereceden denklem. Bakın küçücük soruda bütün matematik tarihi var. Şimdi ne yapacağız bunları? Cırt cırtlayacak bunlar. iki x eşittir yirmi dört. X buradan on iki çıktı. Herhangi bir denklemde yerine koy. Burada koy. Y kaç çıktı buradan? on bir. Neyi soruyor? X çarpı Y. on iki çarpı on bir ne yapar arkadaşlar? Sanırım yüz otuz iki yapar. Evet arkadaşlar, konsept üçü bitirdik. Şimdi konsept dörde geçiyoruz. Yani bu videoda konsept üç ile konsept dört bir arada olacak. İkisinin de P D F'leri aşağıda linkte olacak. Bu P D F'lerde hem benim ders anlatımım olacak hem de size vereceğim ödevler olacak. Zaten e, videonun sonunda da birazcık bunlardan bahsedeceğim. Şimdi konsept dörde geçebiliriz. Yine aslında aynı mantığın içerisindeyiz. Yani doğal sayılardayız. Doğal sayılar ve tam sayıların içerisindeyiz. Sorumuza bakalım. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım tekrar. X de Y nereden geliyor? Z pozitiften, tam sayılardan geliyor. Yine çok klişe bir soru. Ne yapacağız arkadaşlar? Bu ifadeyi tam sayılı kesire çevireceğiz. Ben nasıl yapıyorum bunu? Şöyle yapıyorum. Bir defa payda aynı değişmeyecek. X eksi bir. Polinom bölmesinin böyle birazcık kabacasına bakalım. Yukarıdaki en büyük bir, en büyük terim kim? Yani baba kim? iki x. Aşağıdaki baba kim? X. O zaman babalar kuralı geçerli burada. iki x'i x'e böl iki. Yani iki tam diyeceğiz. O zaman iki tam diyeceğiz. Anlaşıldı mı? Yani bu bölme aslında çok kolay. Payda sabit. Daha sonra babalara bakacaksın. En büyük terimlere bakacaksın. Oranı tam sayıyı verecek. Şimdi ondan sonra artık tüme varım yapacağız. iki x eksi iki, değil mi? Bunu bununla çarparsan iki x eksi iki. Artı beş var burada. Eksi ikiden artı beşe gelebilmek için eksi ikiye kaç eklemek gerekir? yedi eklemek gerekir. O zaman burası yedi, burası da artı. Yani bu buna eşittir. Şimdi istersen sağlamasını yap. Nasıl yapıyoruz tam sayılı kesirlerde? iki, bununla bunu çarpıyoruz. iki x eksi iki artı yedi ne yapar? iki x artı beş. iki x artı beş. Zaten payda sabittir. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla bu ifade yok artık. Ben bu ifadeye geçtim. Peki amaç ne? Hayatı kolaylaştırmak. Şimdi devam ediyorum. Tam sayı olacak değil mi? X de tam sayı, Y de tam sayı. O zaman tam sayı sana şunu söylüyor. Eğer Y, yani burası tam sayı olacaksa bu zaten tam sayı. Dolayısıyla bu kesrin ne olması gerekiyor? Bölünebilmesi gerekiyor. Yani x eksi birin yedinin böleni olması gerekiyor. yediye bakıyoruz. yedi asil sayı. Herkesle işi olmaz, herkese bölünmez. O zaman yediye bölünebilmesi için x eksi birin ya bir olması gerekiyor ya da x eksi birin ne olması gerekiyor? yedi olması gerekiyor. Başka alternatif var mı? Yok. Niye yok? Çünkü x ile y, yani negatifleri alamam. Çünkü x ile y ikisi de pozitif. Dolayısıyla buradan x kaç çıkacaktır? iki çıkacaktır. Buradan x kaç çıkacaktır? sekiz çıkacaktır. Şimdi her bir x için y'yi düşünelim. X yerine iki yazarsak iki eksi bir bir, yedi bölü bir yedi, yedi iki daha dokuz. O zaman burada y dokuza karşılık gelecek. X sekiz yazarsak sekiz eksi bir yedi, yedi bölü yedi bir, iki artı bir üç, y kaça karşılık gelecek? üçe karşılık gelecek. Y de buradan üçe karşılık gelecek. Şimdi kaç farklı değer alır? iki dokuz topla on bir, sekiz üç topla on bir. Bakın çok önemli. Şimdi sen bunu buldun, bak iki değer var. Hayır, ama onu sormuyor. Neyi soruyor? X artı y'nin kaç farklı değer aldığı. Şimdi bu periyotta, yani hani bu eşleşmede x iki y dokuz toplamı on bir. Bunda sekiz üç toplamı on bir. Demek x artı y'nin tek değeri var. O zaman doğru cevabımız bir olacaktır. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Ne olur? Bu çünkü sayı sorularında ne yaptırırlar? Sizi çeldirirler. Hani diyorsunuz ya hocam işte işlem hatası yapıyorum. Bunlardan kaynaklı yapıyorsun işlem hatası. Yani sen bir labirente giriyorsun, bir yolculuğa çıkıyorsun ve bu yolculukta sana nereden ateş edeceklerine dikkat etmen gerekiyor. Oradan geçerken ne yapacaksın sen? Daha korunaklı, daha sakınımlı olacaksın. Burada da böyle. Aha, aha, aha soruyu çözdüm iki. Değil. Yani buralardan darbe yersin. O zaman bunlara dikkat edeceksin. Yani sorunun köküne bakacaksın. Neyi soruyor? Veyahut da X ile Y hangi kümeden geliyor? Bunlar çok önemli. Dinle beni. Evet arkadaşlar, bu soruda şekil birazcık farklı ama az önceki sorunun aynısı. Ne yapmamız gerekiyor? Bir basamak hareket etmemiz gerekiyor. Burada e, aynı cinsleri bir araya toplayalım. Yani y'yi bu tarafa atalım. X'i diğer tarafa atalım. O zaman iki x y eksi y eşittir altı x artı iki olacak arkadaşlar. Burada y parantezini alalım.
Ve eksi beş olabilir.
Y parantezini alırsam iki x eksi bir eşittir altı x artı iki olacak. Buradan da y eşittir altı x artı iki eşittir iki x eksi bir. Bu çok önemli bir şey. Yani denklemlerde de problemlerde de matematiğin özünde bu vardır. Aynı cinsleri bir arada toplamak ve ona göre bir işlem sadeleştirmeliği yapmak. Şimdi az önce bahsetmiştik ya arkadaşlar, bir önceki videoda bahsettim, bir önceki soruda bahsetmiştik. Bu ifadeyi neye çevireceğim? Tam sayılı kesire çevireceğim. Ne yapıyordum? Payda sabit kalıyordu. Payda iki x eksi bir. Evet. Yukarıdaki baba kim? altı x. Aşağıdaki baba kim? iki x. Oranlarsak üç. Demek ki üç tam olacak. O zaman üç tam. Aşağıda iki x eksi bir var. Şimdi sağlamasını yapacağım. üç kere iki x eksi biri çarparsam altı x eksi üç artı ikiye gelebilmek için eksi üçten artı ikiye gelebilmek için kaç eklemek gerekir? Artı beş eklemek gerekir. beş.
Anlaşıldı mı? Yani bakın bu çirkin ifade bu güzelliğe dönüştü. Şimdi ben artık burada işlem yapabilirim. X ve Y dikkat et, tam sayı diyor. Pozitif demiyor. Dolayısıyla eksileri de alabilirsin. İşte bu titizlikle hareket etmen gerekiyor. Bunu da nasıl sağlayacaksın? Çok soru çözerek sağlayacaksın. Evet, şimdi o zaman bu payda da ne olabilir? beşin bölenleri. beş de asildir biliyorsunuz. O zaman payda e, önce pozitifleri düşün. bir olabilir. beş olabilir. Negatifleri düşün. Eksi bir olabilir. Şimdi iki x eksi bir neye eşit olacak? bir eşit olacak. O zaman buradan x ne çıkacaktır? bir çıkacak arkadaşlar. X yerine bir yazarsak beş, üç daha sekiz çıkacaktır. Y sekiz oldu arkadaşlar. Birincisi bu. iki x eksi bir ikinci durumda beşe eşit olacak arkadaşlar. O zaman buradan x kaç çıkacaktır? üç çıkacaktır. X yerine üç yaz. beş, beş bölü beş bir, üç bir daha dört. Y buradan dört çıkacak ikinci durum. Evet. Şimdi eksileri eşitleyelim. Eksi beşe eşitlersek iki x eksi bir eşittir eksi beş. Bu tarafa at eksi dört, x eksi iki çıkacak. X yerine eksi iki yazarsak e, eksi beşe eşitlemiştik. beş bölü eksi beş ne yapar? Eksi bir, üç daha iki. Y eşittir iki çıkar arkadaşlar. iki x eksi biri eksi bire eşitlersek x buradan sıfır çıkacak. Eksi bir eşitledik. Eksi beş, eksi iki, y de eksi iki olacak. Şimdi toplamlarına bakalım. Buradan dokuz geliyor. Buradan yedi geliyor. Buradan sıfır geliyor. Buradan eksi iki geliyor. O zaman cevabımız dört farklı değer olacaktır. Evet arkadaşlar, bu sorular aslında bulmaca gibi sorulardır. İşte kaideleri veriyor. Kaidelerimiz neymiş? Birbirinden farklı negatif tam sayılar olacak A ve B, C. Güzel. A artı B C'nin en büyük değerini soruyor. Şimdi negatiflerde en büyük yapabilmemiz için şöyle düşüneceğiz. En büyük negatif nedir? Tam sayı olarak eksi birdir. İşte o zaman sayıları mümkün olduğunca eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi beş, eksi altı o minvalde tutmaya çalışacağız. Önce bir kafamızda bir tahayyül oluşuyor. Daha sonra bölünebilme var burada. Yani mesela A'nın altıyı bölebilmesi gerekiyor. Şimdi birbirinden de farklı olacağından dolayı eğer birbirinden farklı olacak demeseydi her birine eksi bir derdim, değil mi? O zaman en büyük A artı B artı C eksi üç olurdu. O zaman ne yapmamız gerekiyor? E, altı bölü A ile dokuz bölü B, on beş bölü C ne olacakmış? Birbirlerine eşit olacakmış. Yani o zaman neyi düşünebilirim ben? altı, dokuz, on beş her ikisindeki ortak bölen, yine ortak bölen devreye giriyor, nedir? Eksi üçtür. Dolayısıyla bu ifadeleri benim neye eşitlemem gerekecek? Eksi üçe eşitlemem gerekecek. Eksi üçe eşit olabilmesi için A buradan kaç çıkacaktır arkadaşlar?
Eksi iki çıkacak. altı bölü eksi iki ne olacak? Eksi üç olacak. B ne çıkacak arkadaşlar? Eksi üç olacak. dokuz bölü eksi üç eksi üç. C buradan ne olacaktır? Eksi beş olacaktır. on beş bölü eksi beş eksi üç olacaktır. O zaman en büyük değerimiz A artı B artı C için değerlerimiz bunlar olur. Toplarsak ne olacaktır? Eksi on olacaktır. Evet, bu soruya bakalım arkadaşlar. Yine X, Y, Z neymiş? Sayma sayılarıymış. En pozitif ne demek? Sayma sayılarıymış. Yani bir, iki, üç gibi sayılar olacak. Bu ifade verilmiş. iki x artı üç y artı beş z eşittir otuz sekiz ve z'nin en büyük değeri soruluyor. Şimdi ne yapacağız? Bir defa şunu bir parça olarak düşünelim. Bunu da bir parça olarak düşünelim. Z'nin en büyük olabilmesi için beş z'nin en büyük olabilmesi gerekiyor. Şimdi beş z en büyük olacak. O zaman iki x artı üç y'nin en küçük olması gerekiyor. Yani birbirlerini gerektirecekler. Bu birinci şartımız. İkinci şartımız da x ve y'yi öyle küçük seçeceğiz ki geriye kalacak olan ifadenin de beşin katı olması gerekiyor. Anlaşıldı mı? Olayımız bu. Yani birden çok kriter var ve bu kriterlere bizim uymamız gerekiyor. Şimdi hemen soru koyucular da zaten ona göre ayarlamışlardır. Zaten bunu çaktın mı soruyu çözersin. Şimdi bunun sekizli bir şey olması gerekiyor ki, bak burada da otuz sekizli var veya da üçlü bir şey olması gerekiyor ki otuz beş olsun veya da otuz olsun. Şimdi ben hemen bakıyorum buraya. İkisi de en pozitifse sıfır falan alamam. O zaman x yerine neyi alayım? biri alırsam iki oldu burası. Bak hemen zihinden yapacağız. X yerine biri alırsak burası iki oldu. Y yerine ikiyi alırsak burası da altı oldu. iki, altı, sekiz. At bu tarafa. beş ise sekizdi burası. At bu tarafa otuz. O zaman Z ne olacaktır buradan en fazla? beş Z otuz. Z'de ne çıkacak? altı çıkacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi bu videoda konsept üç ve konsept dördü bitirdik. Bunların P D F'leri aşağıdaki linkte mevcut. Orada anlattığım yerlerin P D F'lerine bakabilirsiniz. Ve orada örnek ödev soruları var. Örnek değil pardon. Ödev soruları var. Hem konsept üç test hem konsept dört testi. Lütfen onları çözüyorsunuz. Herhangi bir şey olursa bana yazın. Instagram sayfamızı biliyorsunuz. Geometrik hareketler ve matematiksel hareketler daha çok olmalıyız arkadaşlar. O yüzden sizlerden destek bekliyorum ve sizlerden çalışma bekliyorum. Unutmayın, bir matematikçi futbolcu gibidir. Virtüöz gibidir. Ne yapması gerekir? Her gün antrenman yapmanız gerekir. Her gün soru çözmeniz gerekir. Görüşmek üzere.